Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'yı inceleyen Yunan spikerin sözleri canlı yayına damga vurdu. T üç Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar, Kızılelma insansız savaş uçağının ilk uçuşunu gerçekleştirdiğini açıklamıştı. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Bayraktar, daha fazla yerde tutamadık uçtu, Rabbimize şükürler olsun ifadelerini kullanmıştı. Tüm dünyada yankı uyandıran Kızılelma Yunan televizyonlarında bir numaralı gündemi olmuştu. İlerleyen zamanda Yunanistan gündeminden düşmeyen Kızılelma yine bir canlı yayında Yunanistan'ın gündemiydi. Bayraktar Kızılelma'yı inceleyen bir Yunan spikerin sözleri canlı yayına damga vurdu. Kızılelma'nın görüntülerinin yayınlandığı programda Yunan spiker kendisinin bir vatansever olduğunu belirtti. Kızılelma'nın Yunanistan için en büyük tehdit olduğunu belirtti. Türkiye'nin ses hızında savaş jetleri üzerinde çalıştığını söyleyen Yunan spiker, Yunanistan'ın da kendi savaş jetlerini yapması lazım. Türkiye bizim en büyük düşmanımız ve her geçen gün seviye atlayan yeni savaş ürünleri yapıyorlar. Aramızda bir savaş çıksa bizi haritadan silmeleri on dakikalarını alacak diye konuştu. Türklerin şakasının olmadığını belirten Yunan spiker, kendi savunma silahlarımızı yapmalıyız. Türkiye ile savaşa girersek A B D ve Avrupa bizi korumayacak. Buna en büyük örnek Ukrayna'dır diye konuştu. Son dakika, Erdoğan'da peş peşe görüşmeler, Zelenski ve Putin'e kritik teklif. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Kahovka Barajı'nda yaşanan patlamaya ilişkin detaylı araştırma için savaşan taraflardan uzmanların, Birleşmiş Milletler ve Türkiye dahil uluslararası toplumun katılımıyla bir komisyon kurulabileceğini ifade etti. Türkiye olarak bu minvalde ellerinden geleni yapmaya hazır olduklarını belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tahıl koridorunda olduğu gibi bir müzakere yönteminin izlenebileceğini de dile getirdi. Çatışmalar uzadıkça her gün yaşanan insani kayıpların önünü almanın da mümkün olmayacağını, bu nedenle müzakerelere dönüş fikrinin hakim kılınması gerektiğini vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, adil barışın tesisine dair gayretlerini kararlılıkla sürdüreceklerini ifade etti. Putin ile de görüştü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmeler ele alındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Kahovka Barajı'nda yaşanan patlamaya ilişkin kapsamlı bir soruşturmanın hiçbir şüpheyle mahal vermeyecek şekilde gerçekleştirilmesinin önemli olduğunu ifade etti. Bu doğrultuda Rus ve Ukraynalı uzmanların Birleşmiş Milletler'in ve Türkiye dahil uluslararası toplumun katılımı ile bir komisyon kurabileceğini dile getiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bu bağlamda Türkiye olarak üzerlerine düşeni yapmaya hazır olduklarını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, tahıl mutabakatının sürdürülmesine tüm dünyanın verdiği önemin altını çizerek, müşterek gayretlerle tesis ettikleri mutabakatın küresel gıda krizinin önünün alınması noktasında hayati rol oynadığına dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler'le Rus tahıl ve gübresinin ihracına dair engellerin kaldırılması için yürütülen istişarelerin devamında fayda gördüğünü de belirtti. Türkiye olarak adil barışın tesisi noktasında gereken çabayı sergilemeye devam etme kararlılığında olduklarını vurgulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, çatışmaların sona ermesi için gereken her türlü desteği samimiyetle vermeye hazır olduklarını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görevlendirdiği Bakanlar Kurulu'nun üyeleri tanımaya, kendimce anlamaya çalışıyorum. Parlamenter sistemden farklı olarak bakanlar bu sistemde meclis içinde seçilmiyor. Bakan olarak atanan kişi milletvekilliğinden ayrılmak zorunda. Amerika'daki başkanlık sisteminde bakanlara sekreter deniyor. Çünkü o makama başkan tarafından getiriliyorlar ve başkana karşı sorumlular. Onun görevlendirmesiyle işe başlıyorlar. Ancak A B D başkanının birlikte çalışacağı bakanı istediği bürokratı göreve getirebilmesi için senatodan onay alması gerekiyor. Senatonun hayır dediği kişi o göreve getirilemiyor. Bu atamalardaki ilke mutlak meclis denetimi. Bizdeki sistemin önemli farklarından biri Cumhurbaşkanı'nın A B D Başkanı'ndan daha geniş yetkilere sahip olması. Türkiye'de bürokrasi üst kademe atamaları bütünüyle doğrudan Cumhurbaşkanı tarafından yapılıyor. Valiler, büyükelçiler, bakan yardımcıları, genel müdürler herhangi bir ön denetim gerekmeden Cumhurbaşkanı tarafından seçiliyor. A B D'deki sistemde güçlü bir meclis denetimi var. Atamalarda son sözü meclis yani senato söylüyor. En azından A B D'deki senato denetiminin bir benzerinin bizim sistemimize de girmesi, kuvvetler ayrılığı ilkesi açısından olmazsa olmaz bir ihtiyaç. Son Bakanlar Kurulu listesinin yeni bir siyasi yönelim içerip içermediği konusunda sorular soruluyor. Maliye, İçişleri ve Dışişleri gibi üç kritik bakanlıktaki yeni isimlerin bir değişime işaret ettiği söyleniyor. Mehmet Şimşek daha önceki hükümetlerde savunduğu ekonomik çizgi nedeniyle anlaşmazlığa düşmüş ve bakanlıktan ayrılmıştı. Şimdi nasıl bir yol izleyecek? İçişleri Bakanlığı'na atanan İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'nın ilk açıklamasında söylediklerine bakalım. Temel referansımız hukuk ve insan haklarıdır. Bundan asla taviz verilmeyecektir. Yerlikaya İstanbul Valiliği döneminde makul bir yöneticiydi. Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı da dış politikada bir değişikliğe işaret olarak değerlendiriliyor. Özellikle Orta Doğu coğrafyasını iyi bilen deneyimli bir isim çözüme katkılarda bulunabilir. Birçok yorumcu bu hükümet listesinin farklı ve daha ılımlı bir eğilimi yansıttığını düşünüyor. Ekonomide normale dönülebilir mi? Avrupa Birliği ile yürütülen müzakereler yeniden canlanabilir mi? En azından daha sıcak bir diyalog başlayabilir mi?
Suriye'de bir anlaşma zemini oluşabilir mi? A B D Başkanı Biden'ın İsveç'in NATO üyeliği önümüzdeki günlerde çözülecek demesi dikkat çekici. Cumhurbaşkanı ile bunun konuşulduğu izlenimi var. Belli ki bir uzlaşma ve anlaşma çabası gösteriliyor. Kabinede tek bir kadın bakan bulunması ve onun da kadınlardan sorumlu olması sağlıklı bir durum değil. Mecliste kadın oranımız bu seçimlerde yüzde yirmi bire ulaştı. Durum böyleyken kabinede kadın bakanların daha fazla sayıda olması beklenirdi. Dünyadaki kadın bakan oranı iki bin yirmi üç yılı itibariyle yüzde yirmi üç ortalamaya yükseldi. on üç Avrupa ülkesinde ise kadın bakanların sayısı erkek bakanların sayısını aştı. Dünya ortalamasına yakın rakamlara ulaşmak dileğiyle. Avrupa peşinde yerli savaş uçağının adı Kaan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Milli Muharip Uçağın adının Kaan olduğunu açıkladı. Erdoğan, bugün savunma ve havacılık alanında tarihi günlerimizden birini daha yaşıyoruz. Artık karada, denizde ve deniz altında, havada, uzayda her alanda varız dedi. Son aylarda savunma sanayinde ard arda milleti sevince boğan müjdeler verdiklerini söyleyen Erdoğan, bunların arasında T C G Anadolu gemimizin donanmamıza katılması var. İmece uydumuzun başarıyla uzaya fırlatılması var. Altay tankımızın test için silahlı kuvvetlerimize teslim edilmesi var. Gökbey helikopterimizin yerli motorlu uçması var. İlk defa bir insansız deniz aracımızdan torpido atılması var. Hamdolsun artık karada, denizde ve deniz altında, havada, uzayda her alanda varız. Bugün projelerimizin yeni bir safhasıyla milletimizin karşısındayız diye konuştu. Milletin asırlardır peşinde koştuğu Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren de peşinde olduğu hayalleri birer birer gerçekleştirdiklerini belirten Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü. Gazi Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi beşte Türk Teyyare Cemiyeti'nin açılışında şunları söylüyor. İstikbal göklerdedir. Çünkü göklerini koruyamayan milletler yarınlardan asla emin olamazlar. Aslında Gazi'nin işaret ettiği çalışmalara Vecihi Hürkuşlar, Selahattin Reşit Alanlar, Nuri Demirağlar, Nuri Killigiller teşebbüs etmişti. Ama bu vizyoner ve cesur girişimcilerimizin hem içeriden hem içeriden hem de dışarıdan engellendiler. Esasen rahmetli hocamız Necmettin Erbakan'a her ağır sanayi hamlesi deyişinde yapılan hücumlar da aynı habis zihniyetin ürünüydü. Maalesef bu ülkenin daha pek çok pırıl pırıl beyninin aynı yöndeki çabaları sinsi yöntemlerle sabote edildi. Kıbrıs Barış Harekatı sırasında yaşanılanların ülkenin kendi savunma sanayisinin kurmasının tercihten öte bir mecburiyet olduğunu herkese gösterdiğini ifade eden Erdoğan, buna rağmen gereken adımların gerektiği şekilde atılmasının önüne geçildiğini söyledi.